Herkese hello, ben Banana ve bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bu videoda neler yapacağız? Bu videoda Kral Lou'yu alacağız. Lou'nun Kral Lou skinini alacağız. Deneyeceğiz ve bakacağız neymiş, nasılmış, neyle yenilirmiş, üstüne de ne işe yararmış. Başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz. Ben geçen gün birazcık e, kasmıştım tabii ki Kral Lou'ya kadar. Ki bugün hiç zaman kaybetmeyelim. Bakın gördüğünüz gibi burada kardeşimiz Kral Lou. Onu hemen alacağız. Ve bu videoda tabii ki onu deneyeceğiz. Ve bu arada bugün hiç girmemişim ben Brawl Stars'a. Bakalım ne varmış. Altın, tamam, altını alırız tabii de. Mega kutu almayacağım ben. Fakirim zaten.
Fakirim.
Tamam, doğru düzgün bir şey yok. Bir de bütün skinlere bir taş indirim gelmiş valla. Ne kadar da güzel. Evet, bugün hiçbir şeye tıklamamışım. Hiç girmedim zaten bugün. Evet, alalım madem. Hadi bir, iki, üç aldık. Ben birazcık daha güzel olacağını düşünmüştüm dönmesi ama aslında bilmeyen bir, bir kişiye gösterseniz normal Lou'nun böyle dönerken çıkışıyla Kral Lou'nun dönerken çıkışını karıştırabilir bence. Çünkü gerçekten çok benziyorlar. Ama tabii ki Kral Lou'nun animasyonu gerçekten çok daha güzel. Tamam, devam. Bunları verebileceğim birisi yok. O yüzden mega kutu ister misin diyor da ben en iyisi bunları saklayayım. Belki bir karakter çıkar. Belki de bizim Byron çıkar bize. Alacak. Tamam, biz büyük oyuna bir gidelim, bir deneyelim diyorum. Kimle girelim? Tabii ki Lou'yla gidelim. Neden? Onu denememiz lazım çünkü. Rozet alalım bir de. Hangilerini alalım? İlk başta şuraya şunu alacağım. Buraya bunu alacağım. Buraya da bunu alacağım. Çok güzel ya. Lou gerçekten çok tatlı ve buna hala alışamadım geçen videolardan. Evet ve boss değiliz biz. Atağı çok güzel. Birazcık atağına bir bakacağım ben. Atağın neye benziyor ki? Ha, böyle şey gibi. Bilmiyorum, bir şeye benzetemedim gerçekten. Atağını bir şeye benzetemediğim tek skin bu. Aslında birazcık böyle dondurma kabına benziyor ama böyle altından gibi bir şey. İçinde de dondurma var anladığım kadarıyla. Hani bundan başka bir açıklama göremiyorum bu, bunun için. Ve son zamanlarda böyle ne olduğunu anlayamadığım tek skin atı.
Ve ilginç. Ama güzel olduğu kesin. Hani bu skin gerçekten böyle kral skin'i gibi gözüküyor. Çok da böyle pahalı bir görünüşü var skinin. Hani normal Lou'dan gerçekten çok bir farkı var. Ve bu bizim için gerçekten çok iyi. Bu arada Brock ölmeye hazırlanıyor artık. Aksesuar basacaktım ama zaten hiç basamadım. Tamam peki. Aa, bir de bir şey fark ettim. Ultisinde değerli taşlar var anladığım kadarıyla. Biz bir de ultisine bakalım şeyde. Ee, ismi her neyse. Şu çalışma mağarası mı ne? Aynen girişte. Bakın bir tane ulti dolduracağım. Bakalım ultisine bakalım şimdi biz. Aynen değerli taşlar çıkıyor bakın. Şurada, burada. Evet, değerli taşlar. Bizimki kral yani. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir kerecik e, patron, bir kerecik boss olmak istiyorum artık şu büyük oyunda ve lütfen. Yes. Şimdi herkesi tek atma zamanı. Acaba bizi buralarda bulurlar mı? Ya of, Dynamike. Dynamike Spike. Selamun aleyküm. Tamam, en sonunda patron olabildik. En sonunda boss olabildik. Allah'a şükür. Ya Dynamike çok canımı sıkıyor. Aha kel. Dynamike ve Kel'in ne alakası var acaba birbirlerine? Ve daha demin aksesuarı hiç de güzel kullanmadık. Çok saçma kullandık. Ve nedense çok ıskalıyorum ben düğmeleri. Atak ve ulti iyi. O yüzden birazcık değiştireceğim büyük ihtimalle. Ya of, yine aksesuarı çok kötü kullandık. Ya öl artık ya. Yeter yani. Yeter. Canımı zaten fazla sıktınız siz. Ya of, gördüler beni ya. Şu cin yüzünden. Oha ama her taraftan ama yet, dur lan dur. Ulan dur ulan. Aksesuar. Oha, beni cin çekti nedense aksesuardayken. Hadi dayanırız ama hayır ya. Tamam dayandık biz.
Easy. Tamam arkadaşlar. Boss olduk. Ve tabii ki de kazandık. Yani yenilemezdik biz. Bizim gibi nooblar nasıl yenilir? Evet. Bakalım büyük kutuya. Oo, büyük kutuya daha var. Daha çok var. Biz yine de bir bakalım görevlere. Belki kolay bir görev vardır. Hasar var. Hasar görevi. on beş düşman yok et. En kolayı ne? En kolayı tabii ki de Poco sanırım. Evet, biz bir Poco'yu deneyelim. Poco'nun görevini. Neden? Çünkü bizim Poco'muz maxlanmış. Tamam, sanırım görev bitmedi. Bakalım şimdi. Lütfen. Yes, görevi bitirdik. Hem de iki maçta güzel. Artık Poco ile nerede daha fazla can basabiliriz? Öğrendim tabii ki. Bakalım şimdi büyük kutudan bize bir şey çıkacak mı? İnşallah. Hadi lütfen. Lütfen. Yes, bir şey var burada. Byron! Oha! Bu videodan bunu beklemiyordum arkadaşlar. Şu anda gerçekten çok mutluyum. Beyler, bu videodan kesinlikle bunu beklemiyordum ama Byron çıkardım. Ne? Nasıl? İyi ki o görevi bitirmişim ben. Hem de tam şu anda. Şu anda sizlerle birlikte Byron çıkardık. Boom. Hem de oldukça yeni bir karakter şu anda. O zaman hemencecik tüm o puanları, güç puanlarını Byron'a verelim. İlk önce bir screenshot çekeyim. Birazcık gecikmeli çekiyor ne yazık ki ama olsun. Evet beyler. İmkansızı imkanlı yaptık biz. Tamam. Çok teşekkür ederim oyun. Sen, bayılıyorum senden. Ay, çıktık oyundan. Screenshot çekeceğim diye oyundan çıktım. İnanamıyorum gerçekten. Ve belki de güç puanı alabiliriz şimdi. Bilmiyorum eğer gerekliyse. Her türlü şimdi Byron'a yatırıyoruz. Yatırım.
Of, güzel yatırdık yalnız onu. Tüh be, ama tamamen şey yapamamışız.
Try my latest concoction.
Hadi. bir, iki, üç.
Buy a thousand, get one free. The reptiles are
sekiz. Çok azıcık yetmemiş. Of ya, ben dokuza çok yaklaşmışız sanmıştım ama şu anda iki yüz gibi bir şey yetmedi ve bakalım şimdi dükkanda kaç? iki yüz on. Durun, bize kaç yetmiyor ki?
here with your life.
Ve yüz kalacak. Tamam, alalım ama ne zaman bitiyor bu? Bir gün on dört saat. Hı, tamam peki alacağız. Taşlar. Görüşürüz. Alıyoruz. Peki geri, aynen geri bile dönebiliyoruz ama geri dönmenin bir anlamı yok. Evet, bunu yaptık. Birazcık taş eksilttik. O yüzden başka artık taş harcamayacağım hiçbir skin'e. Çünkü ben daha Brawl Pass almayı düşünüyorum tabii ki. Ve arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gerçekten bendeki şans neymiş? Çok mutluyum şu anda. Şu emojiler ne? O zaman şuraya bir tane mutlu emoji koyalım şöyle. Abi gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Gerçekten ama. Hadi bir tane de Byron'la maç yapalım çünkü şu anda beynim almıyor şu anda gerçekleşen şeyleri. Bir büyük kutu açtık ve Byron çıkardık arkadaşlar. Gerçekten abi animasyonu da çok güzel. Bu arada Byron'un ne yapıp ne ettiğini biliyorum, özelliklerini. Ee, çünkü Brawl Talk'ta bütün her şeyi çevirip anlamıştım tabii ki. O yüzden de şöyle can bas ya, can, tüh be. Edgar'a can verecektim ama olmadı. Oo. Bir de söyledikleri şeyler çok güzel. Byron'ın çok güzel bir voice aktörü varmış. Ses aktörü. Ya of. Ama bunun tek bir kötü yanı var. Çünkü senin teammate'lerin varken boss'a, yani diğer takımdaki karaktere sıkamıyorsun. Çünkü önünde senin karakterlerin var. Onlar da senin şu atışlarını alıyorlar kendilerine. Ama en azından can geliyor onlara. Beleşten. Can bas, Surge, Surge. Crow'a çok benzettim. Crow'la Piper karışımı gibi bir şey diyebilirim. Al sana can. Bu arada gerçekten çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Evet.
Sen çok güzelsin be. <laughs> Bu videonun gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Şu anda çok mutluyum ama bu videonun da sonuna geldik. Tabii ki daha sonra birazcık daha fazla Byron'la oynayacağız sizlerle birlikte. Onu dokuzuncu seviyeye kadar kasacağız. Onun aksesuarını alacağız. Yıldız gücünü alacağız. O zaman daha da düzgün bir şekilde gerçek maçlarda onu sizlerle birlikte deneyeceğiz. Ama bu videoyu izlediyseniz bu ana kadar size gerçekten teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar.